Maliki mezhebini taklidin lüzumu. Namaz kılanlar için özürlü olunca, Maliki mezhebini taklit etmeleri büyük kolaylıktır. Maliki mezhebini taklitle ilgili, Saadet-i de diyor ki, İbni Abidin Hazretleri, Hanefi mezhebinde olanın, Maliki mezhebini taklit etmesi evladır. Çünkü İmam-ı Malik, İmam-ı Azam'ın talebesi gibidir, buyuruyor sayfa 125 Yine İbni Abidin Hazretleri alimlerimiz zaruret olunca Malikî'ye göre fetva verdi. Bir mesele Hanefî'de bildirilmemişse Malikî taklîd olunur buyuruyor. sayfa 158 Abdesti sık bozulan hastalar ve ihtiyarlar için ve necasetten taharet için çok kolaylık gösterdiğinden diğer üç mezhepte olan Müslümanlar Maliki'yi taklit ederek ibadetlerini rahatlıkla yapar. Sayfa 1133. Namaz kılarken abdesti bozulan Hanefi hemen selam verip namazdan çıkar. Maliki mezhebinde namazı bozulmaz. O anda özür sahibi olur. Sayfa 122. Hastalık veya ihtiyarlık sebebiyle yani zaruretle idrar kaçıran Hanefi'nin tekrar abdest alması haraç zahmet olacağı için, bu kimse, Maliki'yi taklit ederek hemen özür sahibi olur. Abdesti bozulmaz. Sayfa 148 Bir kimsenin namazda abdesti bozulursa veya abdest almak güç olursa, namaza dururken Maliki mezhebini taklit eder. Maliki hastaların, ihtiyarların namazları bozulmaz. Sayfa 232 Kan veya idrar kaçıranlar, necaset temizlemekte zahmet çekenler, Maliki mezhebini taklit ederler. Maliki de makattan ve bedenden taş, solucan, cerahat, sarı su, kan çıkınca abdest bozulmaz. Abdesti bozanlar hastalıkla çıkarsa ve çıkması men olunamazsa iki kavil vardır. İkinci kavle göre prostat hastalığı sebebiyle gelen idrar abdestini bozmaz hastaların, ihtiyarların abdest almakta haraç ve meşakkat olduğu zaman, bu kavli taklit etmeleri sahih olur. İdrarın kesildiği zamanı belli ise, bu zamanda abdest alması iyi olur. İstibra zamanı uzun süren veya sonraları damlayan ve bir namaz vakti devamlı akmadığı için özürlü olamayan Hanefi ve Şafiiler, Maliki mezhebini taklit eder. Sayfa 158 Malikînin ikinci kavline göre, özür sahibi olmak için, hastalık sebebiyle çıkan, abdesti bozan bir şeyin bir kere çıkması kafidir. Bir namaz vakti içinde devamlı çıkması lazım değildir. Namazdan önce veya namaz içinde, idrar, gel kaçıran hastaların ve ihtiyarların abdestlerinin ve namazlarının bozulmaması için, haraç ve meşakkat halinde bunların maliki mezhebini taklit etmeleri, ve imam olmaları sahih olur. Dikkat edilirse Maliki'de Hanefi'de olduğu gibi özürlü olmak için her namaz vaktinde bir kere akması lazım değildir. Hastalık sebebiyle ara sıra zuhur etmesi, hatta bir kere çıkması bu kavle göre özür sayılır. Mesela elinde olmadan zaman zaman burnu kanayan, makattan solucan çıkan, ara sıra ağız dolusu kusan, kulağa akan ağrıyla gözünden yaş gelen, bazen yel kaçıran, ishal olup gayta kaçıran, idrar kaçıran, istihazalı veya akıntısı olan kadın, basurdan, çıbandan, yaradan, kan ve irin akan, maliki mezhebini taklit ederse, abdesti bu özrü sebebiyle bozulmuş olmaz. Çamaşıra bulaşan kan ve idrar lekelerini temizlemek, meşakkat olursa, necis de sayılmaz.'' Namazdayken idrar gelse, basurdan kan aksa, hem abdest bozulmaz, hem de çamaşırdaki kan ve idrar necis sayılmaz. Çünkü Maliki'de ikinci kavle göre necaset namaza engel değildir. Temizlemek sünnettir. Sayfa 153 Maliki mezhebini taklit ederken Yukarıda Maliki'yi taklidin lüzumunu bildirdik. Şimdi ise bunları sual ve cevaplarla açıklıyoruz. Sual sık sık ağız dolusu kusan kimse malikiyi taklit ederse abdesti bozulur mu? Cevap bozulmaz Sual Hemoroid sebebiyle malikiyi taklit eden kan akarken ve elbisesinde fazla kan bulaşmışken namaz kılsa caiz olur mu? Cevap evet çünkü temizlemek zordur Sual ameliyatla karnımdan delik açılarak torba bağladılar torbadan bazen necaset sızıyor. Maliki'yi taklit ederek namaz kılmam caiz midir? Cevap, evet. Suay, gaz sıkıştırmasından rahatsızım. Zaman zaman yer kaçırdığım da oluyor. Maliki'yi taklit etsem abdestim bozulur mu? Cevap, abdest bozulmuş olmaz. Suay, eli kanayan Maliki'yi taklit edip namaz kılabilir mi? Cevap, namazı kaçırmamak için taklit eder. Sual. Şuurlu hastaya idrar için sonda takıldı. İdrar bir torbada birikiyor. Yatalak ve üstü necasetlidir. Bu necasetle namaz kılabilir mi? Cevap. Maliki'yi taklit ederek namazlarını kılar. Sual. Maliki'yi taklit eden, öğleyi asr-ı evvele kadar kılamazsa, tekrar Hanefi'yi taklit edip, öğleyi asr-ı evvelde kılması caiz mi? Cevap. Zaruret olduğu için, caizdir. Sual, Maliki'yi taklide niyeti unutup namaz kılan, daha sonra hatırlayıp niyet etse namazı sahih olur mu? Cevap, evet. Sual, vakit çıkmak üzereyken hazırda temiz elbise de yoksa, Maliki'yi taklit edilip necasetli elbiseyle namaz kılmak caiz mi? Cevap, evet. Sual, necasetli su arıtmada çalışıyorum. İş elbisenden başkası olmayınca Maliki'yi taklit ederek namaz kılabilir miyim? Cevap, temiz elbise bulunmazsa Maliki taklit edilir. Sual, el kanamasından dolayı Maliki'yi taklit edenin ayağa kanasa abdesti bozulur mu? Cevap, evet. Sual, Maliki'yi taklit eden abdest alıp namaz kıldıktan bir ay sonra elinde yağlı boya görse, boyayı kazıyıp yıkasa, Kıldığı namaz ve abdesti sahih olur mu? Cevap: Evet. Sual: Diş dolgusu, idrar tutamaması ve basurdan gelen kan sebebiyle Maliki'yi taklit edenin eli kanasa abdesti bozulur mu? Cevap: Evet, bozulur. Sual: Maliki'yi taklit eden abdest aldıktan sonra Maliki'ye göre niyet etmediğini hatırlasa, o anda niyet etse sahih olur mu? CEVAP Evet, sahih olur. SUAL Şafii mezhebini taklit ederken, 5 sene önce hac etmiştim. Fakat kadınlara dokundum, hacım ve namazlarım sahih oldu mu? CEVAP O, hacımı ve namazlarımı Maliki'yi taklit ederek kıldım denirse, sahih olur. SUAL Dolgu sebebiyle Şafii'yi taklit ediyorum. Hiç sebep yokken, daha kolay diye Şafii'yi taklidi bırakıp, Maliki'yi taklit etmem uygun mu? Cevap, evet uygundur. Sual, unutup necasetli elbiseyle namaz kılan, namazdan sonra hatırlasa, bu namazı Maliki'ye göre kıldım dese sahih olur mu? Cevap, evet. Sual, unutarak mukimken meslere 24 saatten fazla mes ettim. Bu namazları Maliki'ye göre kıldım desem caiz mi? Cevap, evet, unutmakla caizdir. İyi anlaşılamayan sualler Aşağıdaki sual ve cevaplar bazı okuyucularımız tarafından iyi anlaşılmamıştır. Sual Maliki'yi taklit eden, öğleyi asr-ı evvele kadar kılamazsa, tekrar Hanefi'yi taklit edip, öğleyi asr-ı evvelde kılsa caiz olur mu? Cevap, caiz olur. Açıklaması şöyledir. Öğle namazı, İkindi namazı okununcaya kadar kılınamazsa kazaya kalır. Ancak İmam-ı Azam Hazretlerine göre ikindi vakti bugünkü ikindi ezanlarından çok sonra giriyor. Yazın 72 dakika, kışın 36 dakika sonra giriyor. Yani şimdi ikindi ezanları okunurken öğle vakti henüz çıkmamış, ikindi vakti de girmemiş oluyor. Öğle namazı bu vakitte kılınınca vaktinde kılınmış oluyor. Bu vakti asr-ı evvel deniyor. İmam-ı Azam Hazretlerinin bildirdiği ikindi vaktine asr-ı sani deniyor. Demek ki trafik sıkışıklığında kalmak, imtihanda olmak, namaz kılacak yer veya abdest alacak su bulamamak, unutmak gibi herhangi bir mazeretle öğleyi vaktinde kılamayan, asr-ı evvelde kılarsa, İmam-ı Azam Hazretlerine göre vaktinde kılmış olur. Maliki, Hanefi veya Şafi olan kimse, bu kavle uyarak, öğleyi birinci, ikinci yani asr evvelde kılarsa, öğleyi kazaya bırakmamış, vaktinde kılmış olur. İyi anlaşılamayan sual cevaplardan biri de şudur. Sual, eldeki kanamadan dolayı malikiyi taklit edenin, ayağa kanasa abdesti bozulur mu? Cevap, evet. Kitaplarda diyor ki, namaz kılarken semavi, yani gayri ihtiyari yani elinde olmayan bir özürle abdesti bozulan Hanefi hemen namazdan çıkar. Maliki ise namazı bozulmaz. O anda özür sahibi olur. Namazına devam eder. Semavi özürler Maliki'yi taklit edenin de abdestini bozmuyor. Mesela namazda ishalini tutamasa, çıbanından veya yarasından kan aksa, burnu kanasa, kulağından irin aksa, makattan solucan çıksa, idrarını tutamasa, kadınlardan akıntı çıksa, basurdan kan, fistüllerden, göbekten akıntı çıksa, gaz kaçırsa, yani gelen gazı tutamasa, ağız dolusu kussa, bunlar semavi özür oldukları için hiçbirisi malikiyi taklit edenin abdestini bozmaz. Abdesti bozulmadığı için namazına devam eder. Böyle özürleri olan kimsenin ayağını veya öteki elini bıçak kesip kan çıksa abdesti bozuluyor. Çünkü bu semavi özür olmuyor. Ama ondan sonra ayağından veya öteki yaralı elinden çıkan kanlar, irinler semavi özür halini aldığı için abdestini bozmuyor. Bu özürler abdesti bozmuyor ama çamaşırımıza kan, irin, idrar ve ishal bulaşıyor. Özürle meydana gelen bu necasetlerle kırılan namaz da sahih olur. Çünkü Maliki'de necasetsiz elbiseyle namaz kılmak farz değil sünnettir. Hastaya idrar için sonda takılıyor. İdrar bir torbada birikiyor. Çamaşırları necis oluyor. Maliki'yi taklit ederek namazını o haliyle kılar. Kılmayıp kazaya bırakması haram olur. Alimlerimizin bildirdiğine göre unutup necasetli elbiseyle namaz kılan namazdan sonra necasetli elbiseyle namaz kılmış olduğunu görse o namazı iade etmeyip, bu namazı Malikiye göre kıldım demekle namazı sahih olur. Bu ruhsatlardan faydalanmamak takva ve azimet olmaz. Aksine Allahü Teala'nın rahmeti olan nimetleri tepmek olur. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, seferde, sıkıntı içinde oruç tutmak takvadan sayılmaz. Seferiyken, sıkıntı içinde Ramazan orucunu tutan, mukimken oruç yiyen gibidir.'' bir ayeti kerime meali. Allah size kolaylık ister, zorluk istemez. Bekara suresi 185. ayeti.